Bismillah, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla demektir. Besmele Allah'ı anmaktır. Müslüman besmele çekmekle kendi adıma veya başka bir varlık adına değil, sadece Allah Teala adına onun rızasını kazanmak umuduyla ve onun izni çerçevesinde bu işi yapmaya başlıyorum demiş olur. Diğer yandan besmele için Yüce Allah'ın 99 ismi içinden özellikle Rahman ve Rahim isimlerinin seçilmiş olması son derece anlamlıdır. Besmele çeken bir mümin Allah Teala'nın engin rahmet ve merhametini ifade eden bu isimleri söylemekle bütün söz ve davranışlarında rahmet ve merhameti prensip edineceğini ilan etmiş olur. Bismillah her hayrın başıdır. Bu mübarek kelime İslam nişanı olduğu gibi bütün yaratılanların kendi lisanlarıyla söylediği bir kelimedir. Bismillah büyük tükenmez bir kuvvet, bitmez bir berekettir. O halde biz dahi her işimize önce onunla başlarız.